Mutlu akşamlar, ekonomi dünyasına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya ekonomisinin satır başlarıyla karşınızdayız. Önce günün rakamlarına bakacağız. Borsa İstanbul günü seksen üç bin iki yüz bir puan seviyesiyle yüzde bir virgül altmış ikilik kayıpla kapatıyor. Döviz cephesinde dolar bugün tarihi rekorunu bir kez daha tazeledi. Halihazırda iki kırk dokuz seksen sekizden yüzde sıfır virgül doksan birlik artışla seyrediyor. Avro'da iki yirmi sekiz elli altı rakamı var. Avro'da Türk lirasına karşı yüzde sıfır virgül elli altı oranında değer kazanıyor. Altın cephesinde küresel piyasalarda kayıp var. bin iki yüz otuz dört dolar ons başına altını gösterirken içeride gram altın doksan dokuz liradan, çeyrek altınsa yüz altmış üç liradan alıcı buluyor. Petrol cephesi ise bugünü elli yedi dolar seviyesiyle geçiriyor. Yurt içi piyasalarda tablo böyleydi. Şimdi dünya borsalarına bakacağız. Avrupa ile başlayacağız. Avrupa cephesinde Almanya ve Fransa'da yukarı çıkış hareketi görüyoruz. Londra borsası bu iki diğer borsadan negatif ayrışarak yönünü aşağı çeviriyor. Bugün New York borsasının açılışı yüzde sıfır virgül yirmi sekiz oranında yukarı çıkış hareketiyle gerçekleşirken Asya'da hem kayıp hem de kazanç var. Şangay borsası yüzde bir virgül ellilik yukarı çıkışla günü kapatıyor. Japonya Nikkei endeksi ise günü yüzde sıfır virgül otuz üç oranında gerilemeyle tamamlıyor. Günün rakamları böyleydi. Şimdi A L B Menkul Değerler Analisti Enver Erkan'la dolardaki yükselişi konuşacağız. Sayın Erkan merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Dolar bir kez daha rekor tazeledi. Hem nedenini soralım size hem de nereye gider, ne yapsın yatırımcı bu rakamlarda.
Tabii şimdi dolardaki bu harekete aslında bir süreç olarak bakmak gerekiyor. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Amerika'dan açıklanan tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin üzerinde gelmesi ve Fed'in faiz arttırım noktasına yakın olduğunu ortaya koyması gelişmekte olan ülke para birimlerinin tamamında bir değer kaybı yarattı. Tabii ki içeride T L'ye özgü hikayeler mevcut. Özellikle Merkez Bankası'na yapılan eleştiriler ve faiz indirim tartışmaları T L üzerinde de bir stres oluşmasına neden oldu ve T L'deki değer kaybı sert bir şekilde gerçekleşti. Ve aynı zamanda küresel konjonktüre baktığımızda Yunanistan ve Avrupa Birliği arasındaki görüşmelerle beraber oluşan belirsizlik sürecinde yine gelişmekte olan ülke para birimlerinin tamamında bir değer kaybına söz konusu olduğunu görüyoruz. T L'deki fiyatlama tabii ki biraz daha sert içerideki faiz indirim tartışmaları neticesinde ve bu durum T L'nin değer kaybetmesine ve T L bazlı varlıkların değer kaybetmesine yol açtı. Dolar T L'de bu kapsamda tarihi zirvelerini yenilemiş durumda. Bugün de iki elli seviyesi üzeri görülmüştü. Dün iki elli seviyesinden kar satışları gelmişti. Bugün iki elli seviyesinin üzerinde bir miktar oyalandığını gördük paritenin. Buna karşılık şu anda da kısmi bir gevşeme söz konusu görünüyor. Şu anda iki elli seviyesine dikkat etmek gerekiyor. Buralar riskli seviyeler çünkü. Kısmi kar realizasyonları görebiliriz. Psikolojik direnç olmasından dolayı. Burada da aşağı yönlü destekler iki kırk sekiz ve iki kırk altı altmış olarak önümüze çıkıyor. Dolar T L buraya kadar kısmi realizasyon yapabilir. iki kırk bu seviyeler eğer ki aşağı yönlü kırılmazsa tekrardan yukarı yönlü tepkimeler görebiliriz. Ve burada iki elli seviyesinin yukarı yönlü kırılması halinde dolar T L'de yine yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. Daha önceki e, süreç içerisinde iki otuz dört iki kırk beş arasında bir kanal içerisinde hareket ediyordu dolar T L. Bu kanal artık kalıcı olarak yukarı yönlü kırılmış durumda ve şu anda dolar T L'nin içinde olduğu kanal iki kırk beş iki altmış bir kanalı olarak görünüyor. Bu tabii ki yirmi dört Şubat'ta Merkez Bankası'nın yapacağı toplantı, oradan gelecek kararlar parite hareketleri üzerinde etkili olacak ve aynı zamanda küresel konjonktürü izlememiz gerekiyor. Özellikle Yunanistan'a dair haberler yine gelişmekte olan ülke para birimleri ve riskli varlık, risksiz varlık fiyatlaması üzerinden T L üzerinde etkili olabilir görüntüsü var. Yarın da cari açık verisini izleyeceğiz. altı nokta yetmiş dokuz milyar dolarlık bir piyasa beklentisi var ve bu e, rakamın üzerinde bir rakam gelirse cari açık T L'de değer kaybı yine e, muhtemel olabilir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. A L B Menkul Değerler Analisti Enver Erkan'la dolardaki çıkışı konuştuk sevgili izleyiciler. Programımızın bu bölümünde Türkiye'de girişimcilik konusunu masaya yatıracağız. Girişimci İş Adamları Vakfı Başkanı Mehmet Koç stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında biz programımızda ağırlıklı olarak piyasayı konuşuyoruz ama girişimcilik e, bununla çok bağdaşık bir konu, çok önemli bir konu. İşsizliği ve makro verileri konuşuyoruz. Türkiye'de tablonun işsizlikte biraz yukarıya gittiğini görüyoruz. Girişimciliğin önemi de gitgide artıyor. Peki girişimci olmak için Türkiye'de nasıl bir ortam var? Fırsatlar neler? Dilerseniz böyle başlayalım.
Türkiye'de aslında son on senede girişimcilerin ortamı oldukça gelişti diyebiliriz. Ee, daha önceden bir girişimcinin dış kaynak bulması, projesini analiz ettirecek birilerini bulması, melek yatırımcı bulması çok kolay değildi. Şimdilerde bunlar çok daha kolay. Yani projesi olan birisi projesini hazırlayabileceği bir mekan, bir yapı bulabilir. Projesini sunabileceği bir takım enstitüler, TÜBİTAK gibi, KOSGEB gibi bulabilir. Ve daha sonra da projesine daha üst rakamlar yatırım yapacak yatırımcılar bulabilir. Aslında girişimci yetiştikten sonraki kısım şu anda hazır ama asıl problem girişimci tarafından.
Aslında girişimcinin biraz cesaret etmesinde sorun var değil mi? Şimdi hepimiz kendimizi bir takım projeler aklımıza gelse de daha çok çalışan konumuna yerleştiriyoruz. Girişimci olarak risk almaktan belki korkuyoruz. Bu kültür mü eksik? Bunu yerleştirmek için ne yapmak gerek?
Tabii bu aslında şahısların problemi değil, bu tamamen bir kültür problemi ve bir eğitim problemi aslında. Yani bizim eğitim sistemimiz bize okul hayatımız boyunca asla işte siz şunları öğrenin de girişimci olun demiyor. Yeni yeni okullarda girişimcilik dersleri, bir şirket nedir, bir muhasebe sistemi nedir, çalışan nedir, nasıl çalışılır, insan kaynakları nasıl kurulur gibi konular yeni yeni öğretiliyor. Biz uzun yıllardır bizim eğitim sistemi tamamen mezun ol, Sigortalı bir iş bul, rahat bir iş bul, mümkünse sekiz beş olsun, mesaisi de çok olmasın diye yerleşmiş bir kültür var. Bu ailede de var, bu toplumda da var, bu her katmanda var.
Şimdi girişimci olmak için illaki aileden zengin olmak gerek ya da varlıklı olmak gerek diye bir düşünce var değil mi?
Bu
Galiba burada hata var.
aslında tersi, ben onu şöyle örnekliyorum. Yani aileden çok büyük rakamlar olan insanların girişimciliği biraz fantazi bir girişimcilik. Yani elinizde kaynaklar var, istediğinizi alıyorsunuz, istediğiniz yapıyı kuruyorsunuz. Girişimci, aslında girişimcinin tanımı o değil. Girişimcinin, girişimcinin tam, tam tanımı elinde kaynakları da olmayan ama proje fikri olan. Bakın dünyada çıkmış bütün büyük projelere bakın. Şu anda Türkiye'nin bütçesine eş değer, diyelim ki değeri olan bir Apple var karşımızda. Yıllık üretimi, yıllık e, şirketin değeri Türkiye'nin G D P'sine eşit neredeyse. Bu nasıl oluşmuş? Aileden oluşmamış. Bir gencin birisi kafasına koymuş. Böyle bir şey olursa insanlar bunu satın alır demiş. Gece gündüz çalışmış. Ona inanan birilerini bulmuş. Onlar da ufak ufak yatırım yapmışlar. Yavaş yavaş derken büyümüş. Türkiye'deki girişimci önündeki en büyük engel aslında başarısızlık korkusu. Eğitim sistemi tamam bunu engelliyor ama fikri olan insanlarda, projesi olan insanlarda toplumun başarısızlık algısına yenik düşüyorlar.
Aman risk alma, elindekini de kaybetme gibi bir takım telkinler var.
Hem o hem de sadece o kaybetme değil. Diyelim bir insan varlığının önemli bir kısmını bir projede kaybedebilir. Ama toplum algısı yani battı, zarar etti, ailenin parasını harcadı korkusu gençleri bir şeyleri denemekten alıkoyuyor açıkçası. Ama şimdi bunu şöyle yenmeleri lazım. Ee, onun için girişimci kültürü gelişecek diye biz vakıf olarak bunun için uğraşıyoruz. Ee, devlet artık kaynakları sunuyor. Yani bundan on beş yirmi sene olduğu, önce olduğu gibi annenizin babanızın elli yüz bin liralarını almasına, almanıza gerek yok.
Emekli ikramiyesini alayım da iş kurayım yok.
Almanıza gerek. Evet, evet. Şimdi devlet diyor ki, mesela biz vakıf olarak ne diyoruz ee, gençlere, üniversitelere, proje kuracaklara? Diyoruz ki fikriniz var mı? Gelin bize. Bizim MyLabs diye bir organizasyonumuz var. Ne yapar bu MyLabs? Siz sadece anlatırsınız. Onlar ete kemiğe büründürürler projenizi. Ondan sonra melek yatırımcılarımız var. Onlardan da küçük bir yatırım çekeriz size. Ondan sonra TÜBİTAK'tan, KOSGEB'ten, TEYDEB'ten, bakanlıklardan projenizi teşvik bulabilirsiniz. Üretim bazlıysa, fikir bazlıysa, yazılım bazlıysa. Ve olur da işletme haline gelirse siz hem siz kazanmış olursunuz. Asıl önemli olan, işte demin verileri okudunuz, asıl Türkiye kazanmış olur. Çünkü Türkiye'nin temel problemi bütün bu göstergeler içerisinde yeterince üretememek. Yeterince üretememenin temel sebebi de yeterince üretecek insanın, girişimcinin sisteme üretici olarak girmemesi. Şu andaki şirket sayısıyla biz şimdi her sene yedi yüz bin mezun veriyoruz üniversitelerden. Bunların beş altı bini, on bini iş kurmayı deniyor.
Bunların da yüzde sekseni başarısız oluyor mevcut şartlardan dolayı. Ama bu sayı yüz bin olsa, örnek yedi yüz bin kişi mezun olduğunda yüz bin iş kursa ve bunların elli bini başarılı olsa geriye kalanları istihdam eder mi?
Mutlaka.
Eder. Bütün hikaye bu aslında.
Şimdi bu zincirleme, onlar geri kalanları istihdam edecek, öyle öyle üretim artacak, büyüme artacak, ekonomi öyle zincirleme giden bir şey. Peki ben bir yatırımcıyım, daha doğrusu girişimci olmak isteyen biriyim ve bir fikrim var. Ne yapıyorum, adım adım nereye gidiyorum? Bu işi hiç bilmeyen, kafasında fikir olan ama e, ne yapacağını bilmeyen biri. İlk adımım ne olacak?
Şimdi Girişimci Adamları Vakfı gibi kuruluşlara gidilebilir. Biz ne yapıyoruz? Biz diyelim çok ciddi fikri olan birisi gel-, bize geldiğinde bir gizlilik anlaşması imzalarız. O fikir onun. Ona aittir. Sonra yönlendiririz. Şuradan işte projenizi yazdırın. E şuraya müracaat edin, teşvik isteyin. Kalkınma ajanslarına müracaat edin.
Yani devletin sağladığı teşviklerden nasıl yararlanacağı konusunda da yol göstereceksiniz.
Ya da hem onu öğretiriz, evet hem onu öğretiyoruz. Hem de ya da üyelerimizin içerisinde var bizim öyle örneklerimiz. Diyelim ki gencin çok güzel bir fikri var ama KOSGEB, TİDEB süreçleri uzun. Onlarda da bizim aslında sıkıntımız var.
Hı hı.
Onları kısaltmaları lazım. E, diyelim ki e, süresi uzunsa bizim üye iş adamı arkadaşlar o gencin projesini doğru savunuyorsa, hakikaten inanıyorsa, çünkü girişimcilik kaynak bulma işi karşıdakini inandırma meselesidir. Eğer genç gerçekten girişimci projesine inanıyorsa onu e, çok kolay karşısındaki yatırımcı ikna edebilir. Çünkü bakın dünyada eksik olan şu anda para değil. Dünyada eksik olan proje ve fikir. Yani herkes Amerika'da bugün e, yılda milyarlarca dolar e, batıyor e, venture capital fonlarında. Ama batmayan kısmı onun üç katı para kazandırıyor. Hem ülkelerine, ülke Amerika'ya, hem de bunu dünyaya bir varlık olarak sunuyor. Bugün hayatımızın bir parçası haline gelen pek çok şey bundan on sene önce hiç yoktu. Yani bir, bir takım insanlar çıktı, bunları üretti, ekonomik değer haline getirdi ve ülkesine kazandırdı. Bizim gençliğimiz, bizim e, e, insanımız bunu yapabilir. Burada birazcık hem e, aileden bu kültürün biraz genişletilmesi lazım. Hem de devletin, e, özellikle kurumların girişimcilikle ilgili bürokrasilerin. Çünkü biz iş adamı olarak e, bir bürokratik işlemi benim bir personelim altı ay uğraşıp yapabilir. Ama bir girişimci, muhtemelen e, kaynak problemi de olan bir girişimciye siz derseniz ki şu projeyle bir yaz getir biz bir inceleyelim altı ay, sekiz ay, bir sene. Mesela bugün bir girişimciden bir telefon aldım. Diyor ki projem kabul edildi, kaynağı tahsis edilmiş, üç aydır ödemiyorlar. Ben de perişanım. Şimdi böyle olunca
Şimdi bu süreçte kazanamayacak, çalışamayacak, başka işe odaklanamayacak.
personelini çalıştıramayacak, projesini geliştiremeyecek. Yani bunu devletin biraz e, ben geçenlerde de ifade ettim. Bu seksenlerdeki ihracat e, furyası gibi bir girişimcilik furyası yapması lazım. Demesi lazım ki kaynaklar şu kadar. Bu kaynakları projesi gelen herkese çok basit şartlarla veriyorum. Sıkı takip ederim ama herhangi bir e, suizan veya herhangi bir yanlış kullanım olmasın diye. Göreceksiniz ki mesela biz yılda ülke olarak yirmi milyar T L fon ayırsak. Bunun on milyarı batar. Doğru. Çünkü iş adamı da ben de giriştiğim her projede başarılı olmuyorum ki.
Şimdi risksiz hiçbir iş yok.
Hiçbir iş yok. O zaman herkes götürsün bankası, parayı bankaya yatırsın. O zaman da işte bu kadar faizle uğraşırız yani. İş adamı olmayı deneyin için risk var.
Bu riski e, minimize edecek yöntemler, sistemler var. Bu da önceden alınacak olan bilgi. Şimdi girişimcilik motivasyonu, proje motivasyonu iç bir motivasyondur. Dışarıdan konulabilir, eğitilebilir. Siz de emin ol, şey gibi, yüzmek gibidir yani. Nasıl hiç yüzme bilmeyen birisi e, denizden korkar, aman bir şey olur diye. Oysa o insanı siz alın, eğitin. Aynen yüzme öğrenmek gibi bir insan girişimci olmayı, şirket kurmayı, proje geliştirmeyi öğrenebilir.
Peki herkes girişimci olabilir mi? Şimdi öğrenebilir, evet, pek çok şey öğrenilebilir ama e, mutlaka insanın içinde de olmalı ya da başka özelliklere, bir takım farklı niteliklere sahip olmalı. Siz şimdi pek çok girişimciyle karşı karşıya kaldınız, görüştünüz. Kimlerde o ışığı görüyorsunuz? Nasıl bir eğitim alması, ne yapması gerekiyor ya da?
Tabii bu benim buna çok böyle kısa bir cevabım var. Girişimci doğulmaz, girişimci olunur diyorum ben. Olunabilir. Ama şartları var her işte olduğu gibi. Ya sanatçı olmak gibi, e, yüzmeyi öğrenmek en basit tarif, tarifi bunun bu bence.
Yani öğrenilebilir bir şey diyorsunuz.
Öğrenilebilir bir şey tabii. Çünkü standartları belli, bilimsel bir şey. Şirket kurmak bilimsel bir şey. Fikrinizin zaten diyelim ki siz şu bardağı üretmek istiyorsunuz. Ee, okur yazarlı olan bir insan internette iki saat araştırsın. Bunu kimler üretiyor? Kaça satıyor? Üretim şartları nedir? Pazar nedir? Onu öğrenebilir. Bundan on beş yirmi sene önce internet bu kadar yaygın değilken, bilgi ulaşılabilir değilken çok daha zordu. Bir fikriniz var, bilmiyorsunuz dünyada var mı yok mu, kim yapıyor, kaça yapıyor. Ama şimdi öyle değil. Bir projeniz var, onu böyle birkaç kelimeyle özetleyin. Bunu araştırın, kaç tane dünyada yapan kim, Türkiye'de yapan kim, çok rahat bulabilirsiniz. Ha bir şey buldunuz kimse yapmıyor veya çok az yapılıyor. Veya yapanlar da çok güzel para kazanıyor. Çok rahat bunun şartlarını yerine getirerek yapabilirsiniz. Yani e, girişimcilik e, doğuştan olması zaruri olmayan bir şey. Girişimci öğrenilebilir. Sadece biz bunu toplumun kültüründe bununla ilgili mücadele etmemiz lazım. Dememiz, dememiz lazım ki rahat olun. E, fikrinizi rahatça ifade edin. Projenizi rahatça yazın. Savunun. Ya ne saçma bir fikir. Bugün pek çok dünyada milyar dolarlık proje ilk söylendiğinde muhtemelen çok saçma bir fikir gelmiştir. Ama
Ve pek çok keşif için bile bunu konuşuyoruz şimdi.
aynen öyle.
Geçmişte radyo için, televizyon için bile ne anlamsız denmiş.
Ona benzer şekilde girişimcilerin, girişimci adaylarının bir projeleri, fikirleri, insan düşünerek de fikir üretebilir. Söyleyeyim size. Yani benim ya hiç düşünüyorum aklıma bir şey gelmiyor kabul etmiyoruz. Bildiği bir şey vardır. Uzmanlık alanı vardır. Uzmanlık alanı işte diyelim siz televizyon ortamındasınız. Televizyon ortamı ile ilgili sizin işinizi aksatan bir ekipman konusunda kafa yorun. Eminim onu geliştirecek bir şey bulursunuz.
Mutlaka.
Dersiniz ki ya bu, bu bardak televizyonda böyle değil de işte kare şeklinde olan televizyon compatible bir bardak olsun diye bir fikriniz gelir.
İşte girişimci bunu biri yapsın diye bekleyen yerine belki o işe atılan kişi, girişimcilik ruhu böyle bir şey. Peki süremiz bitmeden melek yatırımcıları da konuşalım. Çünkü evet, bürokratik sorunlar var. Teşvikte, destekte belki onları elde etmek zor. Girişimcilik kültürümüz yok ama güzel şeyler de oluyor. Melek yatırımcılık bunlardan biri. Her ne kadar dünyada geride kalsak da siz de bir melek yatırımcılık işi içindesiniz, bir ağ içindesiniz.
Evet, evet.
Biraz sistemi anlatır mısınız? Nasıl yararlanacağız, ne yapacağız?
Çok çok basit ifade edeyim. Girişimci İş Adamları Vakfı olarak Bahariye Melek Yatırım Ağı isminde bir melek yatırım ağı kurduk.
E, hazine şöyle yapıyor, Hazine Müsteşarlığı. E, belli sayıda melek yatırımcı bir araya gelerek formatına uyarak hazineden akreditasyon alabiliyor. Biz Türkiye'de yedinci melek yatırımcı ağıyız. Şu anda sanıyorum iki yüz elli üç yüz civarında melek yatırımcı var Türkiye'de. Ama bu sayı Amerika'da yüz binlerle ifade ediliyor. Amerika'daki melek yatırımcı e, rakamı yıllık yirmi milyar dolarlar civarında. Türkiye'de henüz belki elli, belki yüz milyon. O da birkaç kişi üzerinden gidiyor. Henüz yaygınlaştırılmış değil. Ama <clears throat> Türkiye'de üreten profesyoneller için de geçerli. Bir şirket genel müdürü de melek yatırımcı olabilir. İşte belli bir rakamın üzerinde ve belli bir tecrübenin üzerinde olan insanların hepsi melek yatırımcı lisansı alabilir. Devlet diyor ki iş adamına ve o kaynağı kullanacak kişiye ben sana güveniyorum. Tecrübeni, know-how'ını, iş birikimini bir gence paylaş. Onun şirketine yatırım yap. Ama yüzde kırk dokuzdan fazlasını alma. Ama bu şirket beş milyondan fazla ciro yapıyor olmasın. Ama elliden fazla çalışan olmasın. Küçük olsun. Hakikaten startup dediğimiz kaldıracak şekilde.
Sen onu ayağa kaldır ve bırak diyor.
Ve diyor ki kırk dokuzdan fazlasını alma ne demek? Aslında girişimciyi de koruyor devlet. Ee, neden? Çünkü sermaye gelince genelde ben çok dosya koltuğumda çok dolaşmışımdır. Yatırımcı genelde işte yüzde seksenini, yüzde doksanını ister. İşte sana mümkünse maaşlı eleman yapmak ister seni falan falan. Bunlardan da koruyor girişimci. Diyor ki yüzde kırk dokuzdan fazla alamazsın. Melek yatırımcı.
Gerçekten abilik yap bu şirkete diyor.
Evet, diyor ki gerçekten bak normalde diyor devlet bu para benim. Bana vergi vereceksin diyor. Sana diyorum ki vergini vereceğine bir şirkete hamilik yap. Bu şirkette işte geçenlerde biz de e, konuşuldu yine. Sayın Cumhurbaşkanımızın katıldığı bir programımız oldu. Girişimcilik ödülleriyle alakalı. Ailelik kültürü bu aslında. Yani siz bir şey yapabiliyorsunuz. Bir kazancınız var. Bu kazancınızdan elde ettiğinizi paylaşmak çok kolay olmayabilir. Burada devlet devreye giriyor. Melek yatırımcıya diyor ki bireysel katılım yatırımcısına ben senden alacağım vergiyi yatırırsan ona sayacağım diyor. Basit, çok basit bir sistem ve çok güzel bir sistem. Şu anda birkaç yüz ama e, inanıyorum e, bir iki sene içinde bu Türkiye'de e, on binleri bulacak bir rakam olacak. Ve girişimciler de çok basitçe hazırladıkları dosyalarını e, bizim gibi melek yatırımcılara sunarak çok daha kolay. Bürokrat, çünkü biz sonuçta iş adamıyız. Ben bir projeye beş dakikada karar verebilirim. Şimdi devlet KOSGEB'de, TİDEB'de aylar sürüyor prosedürleri. Devlet de hakkı, haklı, emin olması lazım ki bu doğru bir şey.
Şimdi kaynağı doğru yönlendirmesi, aktardığının hesabını verebilmesi gerekiyor.
Doğru yönlendirmesi lazım. Ama iş adamı için, melek yatırımcı için, bireysel katılım yatırımcısı için bu daha basit. Ben bir gencin bir projesini dinlediğimde işte belli bir yarım saatte az çok anlarım.
Gerçekçi mi, tutar mı, iyi bir proje mi?
Tutarlı mı, çalışmış mı, heyecanı, heyecanı var mı? Devlet heyecana bakmaz, evraklara yansımaz heyecan. Ama bir gencin yüzüne bakın siz, projesini anlatırken onun gerçekten tutup tutmayacağını, o gencin o konuda başarılı olup olmayacağını melek yatırımcı olarak daha kolay anlarsınız.
Şimdi sadece maddi değil, teknolojik destek de veriyor değil mi melek yatırımcılar?
Teknolojik en önemlisi e, Gülçin Hanım, know-how desteği. Yani bir genç şirketi kurduğunda nasıl yönetecek, muhasebe sistemini nasıl kuracak, pazar araştırmasını nasıl yapacak, satış ekibini nasıl çalıştıracak, Para toplamayı, yani faturayı kestiği ürünün, ben çok öyle eskiden para kaybetmişimdir. Çok güvenir, hemen verirsin, sattım, zannedersiniz herkes ödeyecek, ödemez müşteri. Mesela onu ayıklamak bile, onu ayırt edebilecek sistem bile önemli bir şey girişimci açısından. Çünkü girişimci tamamen fikri odaklıdır, yanlarını düşünmez olayın. İşte bu melek yatırımcıdan beklenen de o. Sen bu girişimcinin fikrini al, girişimci bunun e, ne diyelim jönlüğünü yapsın ama bütün yan taraflarını da sen destek ver buna.
Peki süremizin şimdi sonuna geldik.
Muhasebesini, finansmanını.
Son bir iki cümleyle yatırımcıya, girişimciye ne tavsiye edersiniz? Öyle noktalayalım hemen.
Ee, Türkiye'nin temel problemlerinin, makroekonomik göstergelerinin, cari açığın, bol bol vurgu yapıyoruz. Ee, enerji probleminin, işsizlik probleminin, yerinden yönetimin ve göçün pek çok temel e, konunun çözümü bize göre o yöre insanının, o bölge insanının, insanımızın, gençliğimizin proje geliştirme, girişimci olma konusunda bariyerleri aşması ve girişimciliğin popüler kültür haline getirilmesi için biz vakıf olarak çaba sarf ediyoruz ve bunu da ulvi bir görev, kutsal bir şey olarak yapıyoruz.
Evet. Peki bu mesajı iletmiş olalım. Girişimciler de sizin aracılığınızla bu mesajları alsın. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve sevgili izleyiciler, Girişimci İş Adamları Vakfı Başkanı Mehmet Koç'la programımızda Türkiye'de girişimciliği, melek yatırımcılığı konuştuk.
Sağ olun.
Şimdilik noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar karşınızdayız.